<clears throat> Şuna bak Ali abi bak. Görüyor musun?
Bugün ne anlatacaksın abi Lada hakkında?
Abi bugün Lada'nın kapı kolu kırılmış. Normalde içeride.
Hı hı.
Mandal yerine kırılmış. Yenisini takacağız. Onu göstereyim. Önce şunu anlatalım. Bak Ali abi. Arkadaşlar bak, çok basit aslında değiştirmek. İşi gibi görünüyor ama büyük iş değil. Sadece iki tane vidayı açıyorsunuz. Yerine çıkartıp yenisini takıyorsunuz. Bugün onun ne kadar kolay olacağını göstereceğim size. Şimdi normalde kapı kolu kırılmış. Basmıyor. Şuradan bir parçası. Göster abi. Bu normalde burada duruyor. Şu şekil baskı yaptığı için bastırdığın zaman kapı açılıyor. Şu şekil. Ama bu kırıldığı için işlevini kaybetmiş, özelliğini kaybetmiş. Görüyor musunuz? Kırık parça burası. Bakın. Burada da yenisini aldık bunun. Yani tamir etme gibi bir lüksümüz yok. Ay, bu da sağlamı. Görüyor musunuz nasıl oynuyor? Şimdi bunu aynısını kapıya monte edeceğiz. Çok basit işlem. Şunu buradan takıyorsunuz. Bakın. Yeri var. Sadece vidaları şöyle götürüyorsunuz. Hı. Zaten önce ama öncesinde unuttuğumuz bir şey var. Öbür eski lastikleri takmayı unuttuk. Tekrar aynı şeyi çıkartıyoruz. Şu şekil. Bunları takmamız mecbur. Niye? Takmazsak su alabilir buradan. Arabamızı paslandırabilir. O yüzden mecbur takmak zorundayız. Şu şekil. Takalım şöyle. Bu şekil taktık. Sanki kendi yeriymiş gibi nasıl oturdu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Önce çıkarttığımız iki tane somunlar var. Bunları takıyoruz. Şuna takalım. Bir tanesi dışarıda, bir tanesi de içeride. Görüyor musun? Şurayı bir göster Ali abi. Gördünüz mü? Orada yukarıda. Evet. Bize bakıyor. Onu şuradan yalnız teslim alayım. Şöyle. Bunları çıkarıyoruz. Şimdi geldik asıl en önemli kısmına.
Şöyle basması lazım. Dur. Şimdi bu burası çok önemli. Çünkü kapı açılıp kapanacak. Heh, tamam. Şey. Takılı. Ah. Burada bir tane mandal dil gibi bir şey var. Şuradan göstereyim bakın. Şunu görüyor musunuz? Şu iç taraftan buradan içeriden gözükmeyeceğini gösteriyorum. Ufak bir bilye gibi bir şey var. Bunu oraya takıyoruz. Yani biraz zor oluyor. Taktığımız zaman kapı işlevine başlayacak. Biraz sert. Çeviremedik. Döndürebilmiyoruz. Tamam. Takıldı. Evet, şu anda kapı hazır. Yalnız pensemiz neredeydi Ali abi? Onları iyice sıkma sıkalım ki boşluk kalmasın şöyle. Tamam. Öbür tarafa geçeyim. Orayı sıkalım. Şimdi bir önemli bir detay daha söylemek istiyorum. Bunlar sıktıktan sonra alan dar. Tabi dar olunca biraz sıkmak zor oluyor. Sonuçta penseyle sıkıyoruz.
Oh. Tamam. Sıkıldım hala. Tamam, burası sıkıldı. Şimdi şunu anlatmam lazım. Şimdi bazı kapılarda hani şöyle bastırıyorsunuz açılmıyor ya kapı. Bu da sert olmuş bak. Böyle bastırıyorsunuz açılmıyor. Bu şundan kaynaklanıyor. Ne kadar bunu ne yapacaksınız? Biraz açarsanız, bu gitmiş mi? Bu sonuna kadar açılmış, evet. Bunu açarsanız bu mandal biraz daha aşağı inecek. O zaman şu kapı kolunu açarken daha rahat hareket edersiniz. Eğer sıkarsanız bunu da biraz daha zorlanabilir. Bu şekil. Bak. Bakalım olmuş mu kapımız? Evet. Kapımız hazır. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Parmak. Tek parmak. Tek parmak. Arkadaşlar hep ufak bir işlem için gidip sanayide bir gün iki gün arabanızı bekletmenize gerek yok. İnternetten veya bilgisi olan arkadaşlardan öğrenip kendi başınıza yapabilirsiniz. Yani bunu çekmemizin amacı bu kapı kolunu değiştirmek çok basit. Sadece bir on beş yirmi dakikanızı ayıracaksınız. Başka bir şey yok. Evet, bu şekilde son bir daha gösterelim kapımızı. Bu şekil. Ne kadar basit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu da arızalıydı. Normalde bu böyle bastırdığımdan iyice de bastırıp çekmek zorunda kalıyorduk. İyice sonuna kadar bastırıp açılmıyordu bile bazen. Şimdi rahatla açılıyor, görüyorsunuz. Bunun işte bu sorunu vardı. Bu sorunu çözdük. Bunu biraz açtık. Şimdi rahatla normal dili basıyor. Abi bunu da sıkalım. Bu gevşemiş, görüyor musun?
Aha.
Onu da sıkalım.
Abi şurada biraz.
Hı, vidalarını sıkalım onu da. Şu e, tamir ettiğimiz kapıyı açalım abi, bakalım. Tamam. Biz bunu açmadık hala abi. Açtık mı biz bunu? Sadece şey dilini gevşettik, dilini sıkılaştık, gevşettik, uzattık.
Abi kullanan kablo kalmadı mı?
İş mi?
İş kasanın orada yok abi.
Satayım benimkini. Bende var yetmiş beş tane.
Ah.
<laughs> Al yirmi beş tane al benimkinden.
Yok şimdi ben öbür katladım Ramazan abiye verdim de onun kalmamış. Yani aklımızda olsun da söyle.
Satayım ben. Bende var kullanım.
Tamam.
Yok abi şu henüz var ya.
Tamam Ali abi.
Unutmayın. Önce bunu hassas vaziyette çıkartıyorsunuz. Kapı kolunu değiştirirken burada bir dışarıda bir tane içeride vidası var. Somunlu. Onları çıkartıyorsunuz. Ondan sonra bu kısmı komple alıyorsunuz. Kapı kolunu değiştirirken. İkincisi, eğer kapı kolu iyi basmıyorsa, zorla açılıyorsa burayı açıyorsunuz tekrar, hiç kapı kolunu çıkartmıyorsunuz. Sadece içeride şu mandal var. İç tarafta şu mandal var. Bunu açıyorsunuz, uzatıyorsunuz biraz. Ondan sonra göreceksiniz ki rahatla çalışır. Hepimiz bir şey daha öğrendik bugün. Bir dahaki videomuzda daha neler öğreneceğiz? Bir sürpriz olarak karşınıza çıkmak istiyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Oldu mu Ali abi?
Oldu.